Bu videoda GameMaker'ın sahip olduğu sürükle bırak yöntemiyle kod yazmadan sıfırdan oyunumuzu geliştireceğiz. Geliştireceğimiz oyun uzay temalı bir oyun olacak. Oyunda kullanılan assetleri aşağıya ekleyeceğim. İsteyen bu kaynakları kullanabilir veya kendi kaynaklarını kullanarak oyunu geliştirebilirler. Öncelikle oyunumu sıfır bir proje olarak oluşturuyorum. İlk aşamada uzay gemimizin hareketlerini oluşturarak geliştirmeleri yapacağız. Ardından etrafa yok etmemiz gerekecek yapılar oluşturacağız. Tabii bu yapıları yok etmek için bir de ateş sistemi oluşturmamız gerekiyor. Son olarak da oyun içerisinde skorlama sistemi, ses efektleri gibi sistemleri oluşturup oyunumuzu tamamlayacağız. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem GameMaker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet Survival, Shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Oyunumuzu tasarlarken ilk aşamada sprite'lar oluşturarak başlıyoruz. Sprite'larımız bizim oyun içindeki görsellerimizdi. Bunları şimdi ben daha önce hazırlamıştım. Tekrar sprite'lar bölümünde oluşturacağım. Öncelikle buraya gelip sprite'ları seçiyorum ve 4 adet sprite oluşturuyorum. Burada ismini değiştirebilirim. Sprite bullet olacak. İkinci sprite'ım sprite player olacak. Sprite enemy big diyorum. Sprite enemy small diyorum. Evet. Bullet'a geldim. İsmi oluşturmuştum. Şimdi görselimi import edeceğim. Eklemiş olduğum görüntü 5 frame'den oluşuyor. Bu aslında animasyonlu bir görsel. Ben bunları buraya ekleyerek aslında animasyon oluşturmuş oldum. 5 farklı frame yan yana çalıştırıldığında bu şekilde bir efekt gerçekleşiyor. Ben bunu şöyle 10 yaparsam eğer biraz daha anlaşılır bir şekilde görebilirsiniz. 25 yapıyorum. Evet, animasyonlu görselimi oluşturdum. İkinci olarak da Sprite Player'ı ekleyeceğim. Evet, gemimizin de görselini getirdik. Bu tek frame'den oluşan bir görsel. Sadece gemimizi içeriyor. Büyük düşman gemimizi de ekledik. Ardından son olarak küçük düşman gemimizin de görselini ekleyerek sprite'ları oluşturmuş oluyoruz. Evet, oyun içerisinde kullanacağımız temel sprite'ları projemizde oluşturduk. Yüklediğimiz sprite'lar yalnızca görsellerden ibaret. Biz bu görsellere hareket etme, ateş etme, yok olma gibi özellikler katmak istiyoruz. Bunun için de obje kaynaklarını kullanacağız. 4 adet sprite'ımız için objelerimizi oluşturacağız. Bu sefer Objects klasörünü seçiyorum ve buradan objeyi seçip 4 tane obje oluşturuyorum. İlk objemi obje bullet olarak isimlendireceğim.
Ardından obje player diyorum. Obje enemy dedim. Ve son olarak da obje game oluşturacağım. İsimlendirmeyi iyi yapmanız önemli. Her bir sprite için ayrı isimde bir obje oluşturursak bunları ilişkilendirirken karışıklık yaşamayız. Başına obje koyuyorum. Daha sonra onu belli edecek olan isimlendirmeyi yapıyorum. Örneğin obje bullet ve sprite bullet rahatlıkla eşleşebilir. Veya obje enemy ile sprite enemy'leri rahatlıkla isimlerinden bularak eşleştirebilirim. Daha sonra daha geniş çapta oyunlar yaptığınızda bu isimlendirmeler sizin için daha önemli olacaklar. Şimdi objelerimizi oluşturmaya devam edelim. Objelerimiz içerisinde kodları yazacağımız kaynaklar. Fakat biz bu objelerimize görseller atayabiliyoruz. Bunun için de sprite'ları kullanacağız. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Örneğin obje bullet'ta sprite'ı buradan sürükleyip bıraktığımda seçebiliyorum. Bunun haricinde buradaki no sprite bölümüne basıp sprite klasöründen herhangi bir sprite'ımı seçebilirim. Bu obje player olduğu için ben de sprite player seçiyorum. Aynı şekilde enemy için sprite enemy big'i seçiyorum. Fakat obje game için herhangi bir sprite seçmiyorum. Biz diğer objelerimizi birer sprite ile görselleştiriyoruz. Fakat bu objemizi görselle ifade etmemiz gerekmeyecek. Bu aslında sessiz bir obje olacak. Arka planda kodları çalıştırıp oyunumuzdaki bazı önemli olayların gerçekleşmesini sağlayacak. O yüzden buna herhangi bir sprite seçmiyorum. Evet, ilk aşamada sprite'larımızı oluşturduk. Ardından bu sprite'ların hareket etme, ateş etme gibi aksiyonları için objelerimizi oluşturduk. Şimdi bu objelerin oyuncular tarafından görülmesi için aslında oyunumuzun ekranını oluşturacak room kaynağını oluşturmamız gerekiyor. Bunun için yine rooms kısmına geldiğimde zaten aslında default olarak oyunumuzu oluşturduğumuzda bir room kaynağı oluşuyor. Buna giriyorum, çift tıkladım. Gördüğümüz ızgaralı bu siyah alan oyuncu tarafından görülecek alanı ifade ediyor. Biz bu kaynağı istediğimiz gibi objelerimizi yerleştirebiliyoruz. Evet, sol taraftaki bölümde room kaynağı ile alakalı geliştirmeleri yapabileceğimiz, ayarlamaları yapabileceğimiz bölüm. Burada instance, background gibi bölümler var. Ayrıca viewports and camera kısmında kamera ayarlarımızı, room fizik özelliklerimizi veya odanın boyutlarını ayarlayabiliyoruz. İstersek ismini de buradan değiştirebiliriz. Burada istediğiniz gibi 1000'e 200 gibi yatay bir oyun tasarlamak istiyorsanız veya kare bir oyun tasarlamak istiyorsunuz, 1000'e 1000 gibi özellikler belirleyebilirsiniz. Ben şu an bunları default ayarda 1366'ya 768 şeklinde bırakacağım. Bunları zaten oyunumuzu geliştirirken daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Biz şu an oyunumuzda yer alacak görselleri, sprite'larımızı oluşturduk. Ardından bunlara hareket özellikleri vermek için objelerimizi oluşturduk. Son olaraksa bu objeleri oyuncuların ekranda görmesini sağlayacak şekilde bize imkan tanıyan room kaynağını inceledik. Sonraki videomuzda bu room kaynağı içerisindeki layer mantığını ve objelerimizi bu layer içerisinde, yani katmanlarımıza nasıl yerleştireceğimizi konuşacağız.